Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte ya size kopya vermiştim. Arkadaşım Fatih var yanında. Onun hesabına girdim. Bakın on dört büyük kutu, on dört büyük kutu, bir mega kutu açacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Ya girme hesaba, girme. Açacağım işte. Neyse tekrardan giriyorum. Açıyorum. Başladım. Oha, yemin ediyorum çıkıyor. Uuu, ay, aksesuar geldi Daryl'a. Heh, gel sen de takıma. Aksesuar geldi. Bu arada Daryl'a kostüm geldiği için aksesuarı aksesuar gelmesi iyi oldu. Nerede Daryl ya? Daryl'ı alayım. Heh. Mega kutu Daryl. Güzel. Şu açıyorum. Oha, yine geliyor. Açtım. Oha, Surge çıktı. Ya ben herkese Surge çıkarıyorum ya. Süper oldu bak. Fatih deliriyor. Açıyorum. Çıkmadı ya bir şey. Hadi daha çok kutu var. Aç, çıkacak. Kesin. Çıkmayacak. Çıkacak. Çıkmayacak. Ha bilmiyorum. Bu sefer çıkacak bak. Bu sefer inanıyorum. Çıkacak. Ne dedim? Aksesuar çık. Ay aksesuar diyorum. Yıldız gücü çıktı. Bir de Edgar'a çıktı. He. Edgar'da skin var. Şunları açalım. İki yazı ve şey çıktı, yıldız gücü. Hadi totem yapalım. Dur son iki, son birde totem. Neyse neyse yapalım totemi. Şimdi yeniden Surge'ü alayım. Sonra açayım. Hadi. Çıkmadı ya. Hadi son kutu. Hadi. Çıksın bir şey. Aç. Açtım. Açıyorum, açtım. Son bir kutu. Bakın son bir kutu.
Ya çıkmadı ya. Neyse, mega kutu var. Mega'yı da açalım. Hadi. Şu hesaplaşmayı aç da. Ben de mi... Ya beş yazdı, çıkmadı. altı yazması lazım çıkması için. Neyse ya, Surge çıktı, iyi bayağı. Deneyelim, benim hesaba da çıkmıştı gerçi ama. Neyse neyse. Oynayalım. Dükkanda uygun bir şey var mı ya? Yok. Yok herhalde. Yok kanka, alırdım da on bin istiyor. Ya sen keşke harcamasaydın, mega kutu açardık. Arkadaşlar şöyle başladık gameplay'e. Gale var. Öldü o. Amber öldü. Canı bir. Kanka kaç Daryl'dan. Ulti at kaç aynen. Aa ulti. Ulti. Ya hayır ulti öl. Ya ulti öldük. Neyse eksi. Yemedim. Tekrar oyna verelim. Hadi bu sefer kazanacağız. <coughs> Kanka gel. Alırız. Tamam. Kanka aldım. Öldü onlar. Biri öldü kanka, o da sende. Hesaplaşma. Hadi kazanacağız. Carl var. Kanka aldık sekize iki. Girelim eşleştirmeye. <coughs> Ya şu yanındaki oklar ne işe yarıyor? İki tane ok vardı deminki maç. Ya yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Aa Piper. P- Piper var. Oha oha. Ne kadar iyi vurdu. Kanka kaç, Piper'ın ultisi de var. Enerjiyi al. Kanka enerjiyi al. Kanka enerjiyi alsana, niye gidiyorsun? Şunu alayım da kaçayım. Ya Frank gitmiş, alacaksın kanka orada.
Neyse eksi yemedik. Girelim. <coughs> Öldü. Çok yakına girmesek mi ya? Kanka öleceğim. Aa, tik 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 tik. Helalsin. Kanka onu bana sal, benim canım yok. Onun yanına gidene kadar canım fullendi ya. <laughs> Al onu, al onu, al onu. Güzel güzel. Bin alıyoruz iki tur. <coughs> Açalım. Ay girelim oyuna. Şöyle gidelim. Hadi. Kanka kaç. Dur tanklayacağım seni, kaç. Uzak durma, uzak, uzak durma. Aa, bela Squeaky. Kanka kaybedeceğiz ya. Squeak çok şey, iğrenç bir karakter. Kaç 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 doldum. Ya bir saniye kalmıştı. Hep böyle oluyor ya. Hep ama. Kanka çıkış verdim ya. Kanka bir tane daha açtım da karakter çıkmadı. Ne alsam, Lou mu alsam ya? Ya mister P alacağım. mister P iyi. <clears throat> İyi ya. mister P.
Aa kaç? Canım bir. <clears throat> Cin çok sıkıntı ya. Aha. Gel gel he gel. Ya bu ne kadar iğrenç bir şey. Sıkıyorsun duvar duvardan geçiyor ya. <clears throat> Egehan al onu. Al onu, acayip uyuz oldum al. Ay Egehan diyorum, Fatih. Oğlum sıksana. Ulti at kaç. Kanka niye gidiyorsun üstüne ya? Ne alsam? Lu mu alayım? Ne alayım? Ay Primo skin çok iyiymiş. <clears throat> Rudo Primo. Stu alayım. Stu da çok iyi. Şuradakini alalım diyecektim. Kanka alırız alırız. Yüzde yüz alırız. Ulti ata ata kaçacağım, öldüreceğim. Abi ne güzel. Oğlum nereye ulti atıyorsun ya? Şunu ben alayım. Kanka yine öldüreceğim. <laughs> Tak atıyorum ya artık. Aa, ölme. Ölme sakın. Duvar arkası kaç. Kanka yine alacağım Pem'i. <clears throat> Oğlum şu pembenden ne çekti ya? Aa! Ulti yüzünden alamadım adamı. Kanka. Kaç. Kaç kaç kaç. Ölürsün kaç. Ölersin ölersin. Aha bıraktılar. Gir çalıya beni bekle. Gir çalıya beni bekle. Heh, tamam. Adamı öldürelim. Lu kanka Lu Lu.
Oğlum canı yok. Çok dalmayalım. Canımız yok. Öldük. Uzaktan yapabilirsen öldürmeye çalış da. Yok kanka, adam biliyor oyunu. Kaçıyor. Do. Kanka ya oğlum şunlara yenileceğim aklıma gelmezdi ya. Beni kaç kez öldürdüm ben. Of ya. Pem'e uyuz oldum. Beleş, beleşçiler kazandı ya. Neyse ya. Önemli değil. Ya güzel karakter de çıkardım he. Atsak mı bir maç daha? Aa video çok on üç dakika olmuş ya. Yok yok. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Yani bu videolarda devamlı gelmesini istiyorsanız like'ları, abone ol.